Merhaba arkadaşlar. Şimdi bayağıdır ee, istenen bir videoyu çekmeye çalışacağız. Amcam şu anda e, işi var mı yok mu bilmiyorum. Amcamı ikna edeceğim. Gideceğim Lady, yani Yaman'ın annesi, Karabaşların grubundaki Lady'yi biliyorsunuz. E, Paçayla eşleştireceğiz onu. E, amcamdan bir söz alacağım. Bunu da aynı zamanda bu video aracılığıyla hep birlikte göreceğiz. Şimdi inşallah amcamı kandırıp, yani kandırıp demeyelim de, yani amcamı inşallah işi varsa, yani böyle zorlayarak biraz amcamın oraya gideceğiz. Hem o ayakları sakat olan Karabaş'ın oğlunu da görmüş olacağız. Ee, amcamı arabaya bindireceğiz. Bu arada benim arabana ufak bir sıkıntı çıktı. Ee, onu tamire verdim. Ee, araba kiraladım. Volkan abi de burada bu arada.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ee, Volkan abiyle beraberiz. Biliyorsunuz ben buraya geldiğim zaman her zaman Volkan abiyle beraber geziyoruz. Ee, şimdi amcamı alacağım. Amcamı gideceğiz. Lady'yi çekeceğiz artık. Şu an amcamı bekliyoruz. Amcam buraya gelecek. İnşallah bakalım. Biraz şey yapabilir ama dediğim gibi Lady'nin oraya zaten fazla bir uzak mesafe değil, yakın. Yani amcamın işi yoksa, çok şeyi yoksa hemen gideceğiz. Lady'yi çekeceğim. Sizlerle beraber amcamdan sözünü alacağım. Ee, kızana gelmişse, yakın zamanda gelecekse Lady ile Fatih'e eşleşeceğiz arkadaşlar.
Uğur abi nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Tam, tam da video çekiyordum ha.
Aa, iyi de nasılsın, iyi misin?
Bak seni de çekiyorum şu anda. <laughs> Sağ ol, sen nasılsın kardeşim?
Aa, sağ olasın abi. İyiyim Allah'a şükür, ne yapalım öyle. Takılıyoruz, ben yapıyoruz işte. Seni gördüm dedim, Erzincanlıyım, videolardan tanıyorum seni.
Ya nereden tanıdın? Eyvallah.
Azap'ın sahibisin. Volkan abi de tanıyorum, takip ediyorum.
Eyvallah.
Sıkı, sıkı takipçinizim ya.
Tanıyor musun? Tamam. Eyvallah kardeşim.
Nasılsın, iyi misin abi, Allah'a şükür.
İyiyim ben de şu an videodayım.
Paça nasıl?
Paça çok iyi.
Yukarıdan var durumu yok, inşallah alışıyor.
Ya ara sıra oluyor. Bazen çıkıyor.
En son videoları izledim.
Ama alıştıracağız. Yavaş yavaş alıştıracağız.
İyi abi, Allah'a şükür.
Sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür abi. Okul, üniversite. Öyle takılıyoruz abi.
Hani bir bak sesler oralarda.
He lesi lesi. Ya Uğur sordu da oradaysa dedim hele dur bir yengene sorayım. Demin ben gelen gelende yoktu bir bak hele. Sesle zaten. Sesle hele. Hele bir sesle belki orada belki gelmiştir ha. He? Alo. Yok. Kardeş yok leşe gitmiş.
Orada mıymış? Ne?
Leşe gidiyorlar orada leşler var ya bizim mahallede.
Göremez miyiz?
Şu arazide duruyor gibi karanlık. Sen ne yapacaksın? Sen şey olduğu zaman ne zaman gelirsin?
Ya onu bir şu an gidelim bence. Bir bakalım, orada görürüz biz onu. Sen de ki şu tarafta bir yerde biz oraya gideriz. Orada bir onu bir görüntüleyelim, çekelim.
Ama görebileceğim arazide köpeği nerede göreceksin kardeş?
Sen serbest mi bırakıyorsun orada?
Tabii açıklar ya.
Tamam bir gel bir bakalım. Gene de bir bakalım.
Vallahi sen gel bir bakalım gel.
Tamam. Şu araba yıkanıyor. Ha, iki dakikaya şey yaparız. Hemen arkandan gelirim. Şimdi amcam diyor ki Volkan abi
He. Anahtarı ne tükürüyor?
şey leşmeş olabilir diyor köpek. Ee, şey işte ne oldu, anahtar mı yok?
Nereye gitmiş köpek?
Buldun mu? Hayda.
Arka cebime koymuş ama.
He tamam iyi. Abi hemen amcam arkasına takılalım. Diyor ki köpek diyor şeye gitmiş olabilir. Bu leşmeş olmuştur.
He.
Ona gitmiş olur. Araziye bakmamız lazım diyor. İnşallah görürüz. Yani şey yaptı adam sağ olsun. Davarın içinden çıktı geldi. Paçayı gösterdim. Arkadaşlar bu arada amcam paça e, kezen kangaldan çok iyi anlar.
Gösterdi.
Zaten adamın altı yüz yedi yüz tane maşallah davarı var. E, kangaldan da iyi anlıyor. Yani amcam her zaman söylüyor. Yani bana kurtçu köpek lazım. Çünkü yazın e, davar olduğu zaman bizim köyde kurt çok oluyor. E, şimdi paçayı gösterdim amcama. E, diyor belli diyor bak diyor. <laughs> Evet.
Değil mi? Görür görmez.
Diyorum bu kurtçu diyorum. Evet diyor belli zaten tipinden belli diyor. E, dedim sana bir tane de erkek yavrusundan veririm.
<laughs>
Lady ile eşleyelim. E, şimdi Lady'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. E, bakalım Lady'yi inşallah görürüz. İnşallah e, Lady'yi görürüz. Amcam açık bırakıyormuş. E, leş dedi. Leşe gitme durumu var. E, şu an gidiyoruz. İnşallah görürüz. Bayağıdır görmek isteyenler var. Ben de burada fırsatını bulmuşken e, sizlere çekmeye çalışacağım. Bakalım inşallah e, Lady'yi göreceğiz.
Sesler geliyor ama.
Avlama sesleri var.
Evet, avlama sesleri var ama burada genelde burada şeyciler, e, davarcılar burada kalıyor.
He.
Buranın şeyi uygun bak orada mesela görüyor musun?
Evet, çadırlar var.
Evet, genelde burada kalıyorlar. İnşallah görürüz bakalım. Şu an galiba araziye gidiyoruz.
Güneş dediği yere mi?
Evet, oraya gidiyoruz. Burada kurt da çok olur abi.
Olur. Buralarda olur.
Evet, burada acayip kurt olur. Yani leş varsa emin ol köpeklerle kurtlar beraber ye- yemeye çalışıyorlardır yani. O derece e, burada kurt vardır. Çünkü kurtlar biliyorsun yazın köylere, kışın şehirlere iniyorlar.
Şehirlere iniyorlar aynen.
Buradan mı duracağız? Nasıl yapalım?
Ha?
Nasıl yapalım?
Ya ben sana fotoğraflarını atayım. Gündüz gözün.
Fotoğrafları bende vardı. Ben canlı görmek istedim aslında bugün ama yoksa dediğin gibi yani evet.
Erken gelseydin oğlum ya.
Nasıl o arka ayakları şey olan köpek düzeldi?
Güzelmiş yani. Ya eskisi kadar değil ama yani yine iyi, fena değil.
İyi yani, durum iyi. Tamam.
Önceki kadar öyle perişan değil.
Sana paçanın yavrusundan bir tane vereyim. Lady ile eşleyelim amca. Ama dediğin gibi daha galiba yeni doğum doğum yapmış.
Ya o doğum değil, yavrular büyümüş ama. Büyümüş de zaten bunun yavruları hep geberler daha.
O zaman o bence e, yazın değil de güze doğru tekrar kızana gelir.
Yok. Bence,
Köydeyken gitmeden önce eşleyelim.
bence bu Mayıs'ta falan gelir.
Mayıs gibi gelir, evet. Evet arkadaşlar, e, bulamadık.
Nisan Mayıs. Tamam.
E, ama dediğim gibi göstermeye çalışacaktım, maalesef göremedik. Buralara amcam dediği gibi çok leş atıyorlarmış. O yüzden köpekler buraya geliyor. E, şey yaptık, sözünü aldık. İnşallah böyle Mayıs, Haziran gibi kızana gelirse Lady ile Paçayı eşleyeceğiz. Çok soyunu sopunu bildiğimiz adam gibi böyle köpekler, harika köpekler alacağız. Yani kangallık anlamında. Amcama da bir çift hediye edeceğim. Amcam köye gelip gidince yazın e, sürekli e, Paça'nın oğlunun da büyümüş halini göreceğiz.
Abi bu araba kimin?
Diğerlerini zaten şu anda çok isteyenler başladı. E, bayağı mesaj geliyor, Paça'nın rezervasyon yaptırıyorlar yani Paça'nın oğlunu almak için. Bir tane amcama vereceğiz. O minik paçayı da, e, küçük paçayı da büyüdüğünü göreceğiz.
Ya bu. Kimin araba?
Onu kiraladık. Benim araba ufak bir sıkıntı çıkardı.
Sen şey ne etti? Taksi ne etti?
Taksiyi sattım.
He.
He, onu sattım. Bir tane Range, Range şey aldım, Ranger aldım.
He.
Benim araba bugün şey ufak bir su kaçırıyordu bir yerden. Onu bıraktık. Yapılıyor. Ben de bu arabayı kiraladım. Babamı götürdüm, bıraktım köye.
He, babanın durumu nasıl?
Öyle şey yaptık yani. He?
Şey bir arsayı satmışlar, haberin var.
Arsayı satmışlar.
He.
Evet. Arsa satıldı.
Parayı aldılar mı?
Paralarını aldılar, evet. Lady'yi bulamadık. Ee, dediğim gibi görüntüleyecektik ama maalesef karşımıza çıkmadı ama bir dahaki sefer geldiğim zaman e, bunun için tekrar uğraşacağım. Görüntülemeye çalışacağım. Paça ile Lady'yi arkadaşlar, e, tabii ki Duman da bizim için çok ön planda. Lady de aynı şekilde çok ön planda. E, eşleyeceğiz. Amcama dediğim gibi bir tane eniklerinden vereceğim. En azından gözümüzün önünde olacak. E, amcam da davarı var. Böyle güzel bir kangal, safkan bir kangal davarını da katacak. E, zaten Lady ile eşleyeceğimiz zaman mutlaka yani ona da bir enik vermemiz lazım. E, görüntüleyemedik. Yakın zamanda görüntülediğim zaman e, takipte kalın. Videolarını sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.